Evinizin çevresinde market, pazar ve restoran gibi yerler var mı? Oralara her gün gidiyor musunuz?
Evimizin karşısında bir market var. Oraya her gün gidiyorum. Pazara da haftada bir kez gidiyorum. Restorana ise pek gitmiyorum. Yemeklerimi evde yiyorum.
Evinizin salonunda hangi eşyalar var? Salonda neler yapıyorsunuz?
Salonda koltuk, televizyon ve bir masa var. Orada ailemle birlikte film izliyorum veya onlarla sohbet ediyorum.
Evinize çok sık misafir gelir mi? Evinize kimler misafir olarak geliyor?
Misafirleri severim. Arkadaşlarımız, komşularımız ve akrabalarımız sık sık bize misafir olur. Biz de onların evine gideriz.
Bazı insanlar evde çok eşya sevmezler. Sizin evinizde çok eşya var mı? Sizce evinizdeki en önemli eşyalar hangileri?
Ben de çok eşya sevmiyorum. Hem salonda hem de diğer odalarda sadece birkaç önemli eşya var. En çok çamaşır makinesini ve bulaşık makinesini kullanıyorum. Bence evdeki en önemli eşyalar onlar.
Evinizde kaç oda var? Sizin kendi odanız var mı? Odanızda hangi eşyalar var?
Evimiz 3 oda bir salon. Odalardan biri benim. Odamda çok fazla eşya yok. Sadece yatak, dolap ve bir çalışma masası var.
Yaz aylarında her gün klima kullanıyor musunuz? Sizce uzun süre klima kullanmak zararlı mı?
Yazın hava çok sıcak oluyor. Bu yüzden klima kullanıyorum. Ama klimanın altında uzun süre oturmuyorum. Çünkü hasta olmak istemiyorum.
Evinizin mutfağında hangi eşyalar var? Mutfakta neler yapıyorsunuz?
Mutfakta buzdolabı, fırın, ocak gibi eşyalar var. Orada yemek pişiriyorum ve bulaşık yıkıyorum. Bazen yemeklerimi de mutfakta yiyorum.
Evinizin banyosunda hangi eşyalar var? Banyoda neler yapıyorsunuz?
Banyoda çok eşya yok. Çamaşır makinesi ve bazı temizlik eşyaları var. Banyoda duş alıyorum, elimi yüzümü yıkıyorum ve dişlerimi fırçalıyorum.
Komşularınızı tanıyor musunuz? Onları her gün görüyor musunuz? Komşularınız nasıl insanlar?
Evet, bazı komşularımı tanıyorum. Onlarla sık sık görüşüyorum. Hatta bazen birbirimize misafir oluyoruz. Hepsi çok iyi insanlar.
Sizce bir evdeki en önemli ihtiyaçlar nelerdir? Şu anda evde bir şeye ihtiyacınız var mı?
Bir evin birçok ihtiyacı vardır. Mesela mutfak için yiyecek içecek, salon için çeşitli mobilyalar gereklidir. Bizim evde bunların hepsi var. Ama henüz internetimiz yok. Şu anda en büyük ihtiyacımız internet.